Lise beş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün yanımda Tolga var. Tolga derece yapmış. Dedi ki Volkan abi lütfen sen de video çekeyim diye ağladı.
Volkan abi lütfen dedim.
Evet lütfen dedi.
Aynen.
Ee, evet Tolga, seni bir tanıyabilir miyiz?
Abi ben Tolga.
ProKoç Akademi'ye hoş geldin. Y K S adına bulabileceğin her şeyi ProKoç Akademi'de bulabilirsin. Ders ders, alan alan, T Y T, A Y T kamplarında ProKoç Akademi'de netlerini hızlı bir şekilde arttırabilir. Pro Deneme Kulübü ile beraber tüm öğrencilere karşı yarışabilir. Netlerini, analizlerini özel bir şekilde yapabilirsin. Veya ProKoçluk ile beraber özenle seçilmiş tecrübeli derece öğrencileriyle netlerini çok daha hızlı bir şekilde arttırabilirsin. Analiz temelli, yapay zeka destekli, uzun yıllardır üzerine uğraştığımız sana özel panellerinle ders ders, konu konu, hatta kazanım veya alt kazanımlarına kadar analizlerini yaptığımız sorularla beraber ProKoç Akademi'de sen de kazanmaya başla.
Ee, buraya İzmir'den geldim. İzmir'den katıldım.
Ödemişler.
<laughs> İzmir diyelim.
Tamam.
Ee, bu sene Boğaziçi Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemleri kazandım. altı yüz ellinci oldum eşit ağırlıkta. Ee, şöyle bir hikayem var. Zaten kendi YouTube kanalımda var. Dilerseniz oraya da bakabilirsiniz.
Ya reklam yapıyor.
<laughs> Reklam yapıyorum. Hep reklam yapıyoruz şu an. Ya şöyle mezuna kalmıştım ben. İşte sayısal kırk beş bin yapıp mezuna kalmıştım. Sayısal kırk beş bin yaptıktan sonra dedim ki ben bunun daha iyisini yaparım abi dedim. Gerçekten elimi masaya vurdum böyle.
Tamam.
Ödemişte vurdum.
İyi yapmışsın.
Ee, sonra dedim ki ben bunun daha iyisini yaparım ve dedim hani madem daha iyisini yapacağım ben hani eşek gibi çalışayım, bu yolun sonuna getireyim, bununla beraber bir YouTube kanalı açayım, işte yaptıklarımı oraya atarım falan filan tarzında ilerlemiştim. Sürece çok iyi başlamıştım. Ee, çok iyi devam ettirdim. Sadece birkaç bayağı büyük bir aksaklıklar yaşadım. Onun dışında gayet iyi bir sınav süreci geçirdim.
Nasıl bir aksaklık?
Abi nasıl bir aksaklık? Yorucu bir aksaklık. Ya zaten şöyle e, deprem vardı ya. Depremden ben hani gerçekten mental olarak bayağı etkilenmiştim.
Hmm.
Zaten kanalımda da video vardı. E, birkaç tane atmıştım falan, sildim zaten sonra da. E, etkilenmiştim bayağı.
Hı hı.
Sonrasında işte e, kendi sosyal çevremde e, sınav senesi bir ilişki sıkıntıları yaşadım. Bayağı <laughs> ağır bir şekilde.
Hı hı.
Uzun süreli bir ilişkimden ayrıldım.
Peki sınav senesinde ilişki öneriyor musun?
E, abi varsa devam edin.
Tamam.
Çünkü benim vardı. Çok uzun bir süreliydi. üç yıllık bir ilişkim vardı.
Hı hı.
Ee, şu an hala yürütmeye devam ediyoruz. Yani hala ilişkimiz devam ediyor ama sınavdan sonra barıştık.
Merhaba.
<laughs> Evet abi, benim gibi olun. <laughs> Olmayın falan.
<laughs>
Ee,
Bu şeyde nasıl çalıştın? Mezun senede nasıl çalıştın?
abi mezun senemde valla oturdum. Hani bununla ben her zaman söylüyorum. Bunda açık bir şey yok. Hani benim mesela kafam biraz daha bazı arkadaşlarıma göre daha az çalışıyordu. Eşitlerle ondan <laughs> geçtim zaten.
Hı hı. Aha.
Yani bazı şeyleri daha yavaş anladım.
Ay eşlerle niye geçtin o, bu arada?
Şimdi eşitlerle neden geçtim abi? Eşitlerle ben dedim ki ben bir mühendislik istemiyorum ya. Ben, benim alakam fizikle, kimyayla falan değil. Yani biyolojiyi severim de hayatımı hani dersleri bunlarla geçirmek istemiyorum. Ben onun yerine böyle daha çok daha kısa yoldan piyasaya giren, işte bu tarz yerlere giren ve bunun en iyi olduğu okullar Koç ve Boğaziçi'nden birinde okumam lazım dedim.
Hı hı.
İşte işletme, ekonomi, yönetim bilişim, uluslararası ticaret var Boğaziçi'nde, o da çok iyi bölümdür.
Hı hı.
Bunların arasından bir seçim yapmak gibi geldi en iyisi. O yüzden eşitlerle geçmiştim.
Aferin.
Ondan yönetim bilişimde kazandık.
Mantıklı olmuş.
Aynen. Bence de mantıklı oldu. Ne yapayım abi? Şimdi sen bak bilgisayar mühendisisin.
Evet.
O kadar fizik, kimya, biyoloji. Ne, ne işine yarayacak?
Doğru. <laughs> Çok doğru söyledi.
<laughs> Doğru abi.
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
<laughs>
Yatay geçişle Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemleri geliyor.
Yönetim bilişimi geçiyorum, geçiyorum.
Geçiyorum abi. Son sınıftayım oğlum, ben bitireceğim.
Biliyorum abi, biliyorum.
Tamam.
Saygım sonsuz zaten.
Aynen. Sen daha hazırlıksın.
Lise beş Volkan. Ben de hazırlığım.
Sebeş Sebeş Volkan ne?
İngilizce çok zor. <laughs> Lise beş Volkan.
<laughs> Tamam peki. Ee, genel olarak öğre- öğrencilere, şu an bu sene girecek öğrencilere ne önerin var? Böyle birkaç öneri vermek istesen.
Abi senin zamanında Y K S yine daha çok hani tabii çok eleyici bir sınavdı ama sınav mesela sen iki bin on dokuz sınavıydı değil mi?
iki bin yirmi.
iki bin yirmi sınavı mıydı? Abim yaşlı gözüküyorsun. <laughs> iki bin yirmi
Şerefsiz, iki bin üçlü değil misin sen? İki yaş var lan aramızda.
<laughs> Olsun abi.
Neyse.
Şimdi mesela Volkan abimiz iki bin yirmi sınavına girdi.
Ee? He.
iki bin yirmi sınavı mesela normalden çok daha bir kolay sınav. iki bin on dokuzda mesela artık bu senelere göre kolay bir sınav. Ama artık rekabet o kadar uçtu ki yani. Hani insanlar arasındaki rekabet Y K S anlamında o kadar uçtu, sayı da o kadar arttı.
Hı hı.
Artık gerçekten bazı şeyleri çok daha fazla çalışanlar daha öne geçecek. Yani bu açık bir şekilde ben mesela geçen yıl çok çalışmıştım. Benim geçen yıl mesela Aralık'ta yüz net görüyordum. Hani Aralık'ta, Aralık'tan itibaren yüz net yapmaya başlamıştım.
Hı.
Eşit ağırlık için çok iyi. İşte Özdebirlerim ilk elli geliyordu.
Tabii.
İzmir birincisi geliyordu.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
İşte sosyal sıkıntılar ve artık mental patlama ki mental patlama çok sıkıntılı bir durum.
Aynen. Mezun senesinde özellikle.
Aynen. Çok çok sıkıntılı bir durum. Ben mesela T Y T'de doksan beş net yaptım abi bu sene.
Yüzde... Ha.
Aynen.
Nasıl lan?
İşte öyle yani hani bazı şeyler gerçekten hayat ya.
Ha. Hayat.
Bazı şeyler gerçekten tecrübeyle öğreniliyor.
Peki T Y T yakın zamanlarda denemeleri nasıl geliyordu?
Abi son dönemlerde düşüş vardı T Y T'de.
Hmm.
Gerçekten hani mesela yüz beş yüz onu işte TÖDER, TÖDER, TÖDER çok kolay bir sınav. Ee, Aralık'ta, Ocak'ta yok ya çok kolay.
Biraz zor değil mi oğlum?
Ya bizde artık çok kolay. Sizde nasıl bilmiyorum. Sen on yıl önce girdin işte.
Bizim zamanı zordu. <laughs> doksan ikiliyim ben.
<laughs> İşte, işte e, TÖDER mesela kolay bir sınavdı.
He.
Onda mesela yüz yedi yapmıştım Ocak'ta. İşte ne bileyim bazı özdebirler yüz dokuz geliyordu.
Hmm.
E, bir tek ben üçte de kötü yapıyordum. O da T Y T matematiği çok karmaşık olduğu için. Ama onda bile hani sıralamalarım beş bin falan geliyordu. M S Ü'den itibaren ben afallamaya başladım. M S Ü yirmi bin geldi.
Hmm.
M S Ü'den sonra normal T Y T otuz sekiz bin geldi. İşte eşit ağırlığın en iyi tarafı bence e, hani işinizi biraz daha şansa bırakmaktan kaçıyorsunuz.
Hmm.
Çünkü mesela bu yıl eşit ağırlıkta A Y T zordu geçen yıla göre. Mesela A Y T iyi yapınca da eşit ağırlığın şey T Y T'nin pek bir önemi kalmıyor.
Hı hı.
Böyle olunca da işte daha iyi bir sıralamalar elde ediyorsunuz. Dediğim gibi çok fazla giren var ve artık gerçekten artık çalışmalarınızı abartabildiğiniz kadar abartın bence.
Hı hı.
Tabii mental patlamadan kaçın da benim gibi sonra böyle sakalınız çıkmasın.
Hı hı.
Benim tüm sakallarım sınav senemde çıktı. Gözlük <laughs> Ama bak o espriyi yaptırıyorsun bana.
Benim dokuzuncu sınıfta çıktı oğlum. Neyse.
Aynen.
E, peki sayısalcı şimdi kırk beş bin yaptın sayısalla, güzel. Yani çok kötü bir sıralama değil bence.
Aynen çok kötü bir sıralama değil.
Aynen. E, sadece hedefine değilmiş.
Aynen.
Peki e, sayısalda devam etseydin sence yapabilir miydin yine iyi bir derece?
Abi sayısalda yapsam e, büyük ihtimal endüstri mühendisi isterdim.
Hı hı.
E, hani Yıldız Teknik ya Bilkent çok isterdim.
Hı hı.
Ama onun dışında artık İstanbul'a kaydığım için Yıldız Teknik hani en düşük Yıldız Teknik'e gitmek isterdim.
Hı
Bence Yıldız Tekniği yapardım. Yani bence hani eşit ağırlık altı yüz bir sayısal on bine on bir bine denk getiriyordur bence.
Hı hı.
Ya bilmiyorum.
Aynen.
Şuradan linçlenmeyeyim de. Lan sen eşit ağırlıkçısın.
Yok, öyle öyle öyle.
Ya ben hani hemen hemen öyledir.
Aynen.
Şimdi abartıp beş bine falan tekabül etmiyor.
Hı hı.
Öyle bir saçmalık yok.
Yani şöyle düşünelim. Sen mesela tek doksan beş T Y T yaptın. A Y T'deki netinle beraber hani o sayısala dönüşmüş olsaydı hani yapardım bir şeyler.
Yapardım yapardım ya yapardım. Çünkü çünkü eşit ağırlıkta A Y T'de hani kesin yapılmasın diye üç dört üç soru falan kesin soruyorlar işte. Adam babasının adını falan soruyor. Yani yazar babasının adını soruyor.
Hı hı.
Ya böyle bir şey olmuyor da hani bu tarz zorlukta olduğu için yapardım bence.
Hı. Aha. Anladım.
E işte e, hatta ben işte asıl prime dönemime denk getirsem hani hiçbir sıkıntı yaşamadan, mentalimi patlatmadan, çünkü ben on saat aşkın çalışıyordum.
Hı.
Kışın çok çalışıyordum.
İyi güzel.
Ya şimdi en iyi arkadaşlar, en iyi arkadaşım İTÜ'de gelince işletme mühendisliğine, diğeri ODTÜ Endüstri'ye gidince, merhaba Gürcan, merhaba Ahmet.
Tabii doğru. Merhaba Özcan. Hı hı. Aynen.
Yani onlar böyle iyi yerlere gidince sen de yani bir tokat yiyorsun. Diyorsun kalk kardeşim senin de gitmen lazım bir Boğaziçi, ODTÜ, İTÜ.
Tabii.
Ya buralara gitmen lazım.
Aynen. Tabii gitmen lazım aynen.
Ondan bayağı ucunu kaçırmıştım ben.
Yani o zaman seni biraz da motive eden şey arkadaşlarının iyi yerlerde olmasıydı.
Kesinlikle. Kesinlikle ve YouTube kanalı açmaktı. YouTube kanalı da çok motive etti.
Hmm. Hmm, anladım. Yani o zaman öğrencilere şunu önerebiliriz. Yani kendinizi paylaşmasanız bile yine de hani böyle günlük kendinizi çekmeniz mesela işinize yarayabilir.
Aynen, aynen. Bence kesinlikle ya. Ya kişiden kişiye göre değişir abi.
Yani, tabii aynen.
Aynen.
Çünkü bazı şeyler de var mesela. Hani ben görüyorum Instagram'da mesela blogger olup da hani daha sonrasında çok kötü netler yapanlar oluyor.
Hı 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 hı.
Birkaç kere mezuna kalanlar oluyor.
Tabii tabii. Aynen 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 aynen.
Hani bunu en başta denemek önemli. Daha sonrasında hani devam ettirmek sizin biraz da netlerinize bağlı. Yani iyi gidebilmenize bağlı.
Aynen.
Aynı zamanda arkadaşlar hani arkadaş ortamı dediğimiz şey de çok önemli bir şey oluyor.
Kesinlikle kesinlikle.
Hani iyi bir lisede okuyan öğrencilerin belki de hani hem tabii ki de zekaları biraz daha iyi çalışmaları fazla şey ama yine de arkadaşlar hani iyi bir lisede okuyorsanız arkadaşlarınız sizi çok fazla gazlamış olduğu için iyi liseliler hep geliyor.
Aynen aynen aynen.
Ama aynı zamanda hani kötü bir lisede olsanız bile hani daha böyle düşük seviyede hani daha az netlerle alan bir lisede olsanız bile yine de arkadaş ortamınızı iyi bir hale getirmeniz gerekiyor ki gaza gelmeniz gerekiyor bu şekilde.
Aynen aynen. Hı hı. Kesinlikle abi ya kesinlikle kesinlikle.
Mesela ben örnek olarak e, bizim lisemizde mesela hani ben yine kötü sıralardaydım.
Hı hı.
O B P olarak mesela kötü sıralardaydım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonlardaydım yani sınıfımda. Ama yine de sonlarda olmama rağmen benim arkadaş ortamım da sonlardaydı. Ama birbirimizi gaza getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Kaya Bey'le bir kanalımızı açtık. Mesela o da sonlardan.
Kaya abi de selam.
Aynen selam.
Selam.
O mesela onun O B B'si seksen dokuzdu.
Aynen.
Benim doksan birdi mesela.
Bayağı bu arada. Aynen.
Hani benim de aynen.
Senin düşük bu arada. Aynen.
Ya sınıfta doksan dokuzlar falan vardı bayağı. Ee, öyle olunca hani yine kötü gibi gözükse bile birbirinizi gazlamanız çok önemli oluyor burada.
Hı hı.
Mezuna kalma senen peki senin ne kadar hani mesela mezuna kalmamak için ne yapsaydım daha iyi olurdu dersin? Kendi on ikinci sınıf senende mesela neyi yanlış yaptın?
Abi on ikinci sınıf senemde Y K S'nin ciddiyetine varamamıştım. Yani arkadaşlarım daha ciddiydi. İşte e, buradan Hürcan'a tekrar selam. Hürcan mesela, Hürcan Ahmet daha ciddiydi bu konuda Y K S ile alakalı.
Doğru. Hı hı.
Ben biraz daha tırvırı geçiriyordum.
Hı.
Böyle olunca e, hani yine daha iyisini yapardım Y K S senemde ama ben büyük ihtimalle yine mezuna bırakırdım. Çünkü benim için hani en son nokta Bilkent Endüstri Mühendisliği paralıydı. Yani Bilkent Endüstri Mühendisliği paralı gelse giderdim.
Hı hı.
O da işte yirmi üç bine kapatmıştı ama benim o sene maksimum yapabileceğim sıralama yirmi beş bindi. Hani en iyi sınavım gelse yirmi beş bin yapardım.
Hı. Anladım.
Ya işte o sene çok tırvırı aldım. Çok takmadım. Hani bu yılla geçen sene Arasında çok fark var kendim için. Ben hayatım boyunca abi kesin deriz.
Ergenlik diyebilir miyiz peki buna?
Ergenlikten olgunluğa ya. Gerçekten hani aklını başına almaya, gerçekten erkekliği adam ettiği.
Hmm, aynen. Mezun senesi erkeklerin adam olduğu yerdir.
Ben abi şöyle söyleyeyim, on beş Ağustos'ta başladım. Startım on beş Ağustos'ta. Böyle tüm gün her şeyimi not aldım. Tek tek ne yaptığımı.
Hı hı.
Hala evde duruyor ama bulamıyorum, sinir krizi geçireceğim.
Hı.
on beş Ağustos'ta aldım elime makineyi. Ya berbere gittim. Berbere verdim makineyi. Saçımı üçe vurdurdum abi.
İyi.
Saçımı üçe vurdurdum. Mis gibi bir hayat. Zaten yaşadığım yer küçük bir yer.
Hı hı.
Hiçbir şeyle alakası yok. Herkes random gelişiyor. iki üç tane arkadaşım kalmış benimle beraber.
Hı hı.
Onlarla abi haftada bir çıkıyorsun. Bir yıl, bir, bir gün haftada manitacılık. Yetiyor abi yani.
Yetiyor. Adam ortaokulu.
Yetiyor ama sonra mental patlatıyor. Gerçekten havaya uçuruyor. Hani bunu iyi ayarlayın.
Hı hı.
Ben çok çalıştım. Hani kışın belki hani yer değiştirseydim, Mart'ta daha çok çalışsaydım, kışın daha az çalışsaydım belki daha iyi olabilirdi. Çünkü Mart'ta artık kafayı uçurmuştum. Ee, yani böyle.
İyi. Güzel. Tamam o zaman. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Her şey için teşekkür ederim. Arkadaşlar Tolga'nın e, mükemmel hayat hikayesini duyduk.
Buradan
Y K S senesini duyduk. İki tane senesi olmuş Y K S.
iki tane senem. Zor seneler.
Evet. Şu anda çok güzel bir yerdesin.
Şu anda çok güzel abi.
Tebrik ederim.
Çok güzel.
E, çok güzel bir yerdesin.
Boğaziçi İTÜ'den daha iyi bir yer.
İTÜ daha iyi.
Herkesi beklerim Boğaziçi'ne.
E, hayır arkadaşlar. Burayı keseceğim zaten. <laughs> İTÜ dünyanın en iyi okulu. Ağzını oynat.
Ben ben ben.
Aynen. İTÜ dünyanın en iyi okulu koyacağım oraya.
Ne diyeyim? <laughs> İTÜ dünyanın en iyi okulu.
Aynen. <laughs> Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Tolga'nın da kanalında ben de video çekecek şimdi. Onu da çekeceğim mi?
Çekiyorum abi.
Tamam, o zaman orayı da izleyin arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Teşekkürler.